Pekiştirme testi dörtte ilk sorumuza bakalım. Hücre içi yoğunluğu yüzde beş olan bir hücremiz var ve, e, farklı çözeltiler içerisine eşitlenene kadar beklenecek şekilde konulmuş. Su yoğunluğu nasıl değişir diye sorulmuş. İlk etapta baktığımızda yüzde beş olan çözelti yüzde on beşlik tuz çözeltisine konulduğunda hücre burada su kaybedecektir. Dolayısıyla öncelikle su miktarının azalmasını beklerim birinci çözelti içerisinde. Eşitlenmenin yaklaşık on beş, beş, yüzde yirmi yapıp ikiye böldüğümüzde yüzde on tuz oranında eşitlenecektir. Bu kez bu hücreyi yüzde altılık tuz çözeltisine koyarsak aksine bu durumda su almaya başlayacaktır. İçeride tuz daha çok olduğu için bu durumda su miktarı artacaktır. on, on, altı da, altı daha on altı, ikiye bölelim yüzde sekiz. yüzde sekizde eşitlik sağlandığını varsayarsak yüzde sekizlik tuz çözeltisine koyduğumuzda bu sefer herhangi bir değişim söz konusu olmayacaktır. Bu durumda bunu en güzel ifade eden grafik önce azalacak, sonra artacak, sonra da belli bir noktada yüzde sekiz civarında dengelenecek şeklinde A şıkkındaki grafik olmuş olur. Plazmoliz olmuş bir hücre deplazmoliz durumuna, yani normal haline dönerken hangileri gözlenir diye sorulmuş. Bu sırada hücre su almaktadır. Dolayısıyla turgor basıncı artar. Aksine ozmotik basıncı azalmalıdır. Hücre yoğunluğu azalmıştır. Su aldığı için hücrenin madde yoğunluğu açısından düşündüğümüzde madde yoğunluğu azalmıştır açıklaması doğru olur. Doğru cevap C şıkkındaki bir ve üçtür. Aşağıda bir hayvan hücresinde su yoğunluğu grafiği verilmiş üçüncü soruda. Grafikle ilgili yanlış olan açıklama istenmiş. Birinci zaman aralığında hücre hipotonik ortamda olabilir. Çünkü hücrenin su yoğunluğu artmış. Hipotonik sulu ortam demekti. Dolayısıyla hücre su almış, su yoğunluğu artmıştır. İkinci zamanda hücre nişasta sindirimi yapmış olabilir. Nişasta sindirimi olayında hücre su kullanacağı için, e, su miktarı azalmış olabilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta hayvan hücresinde nişasta, e, bulunmayacağından dolayı, nişasta sindirimi hücre içinde yapılmayacağından dolayı bu açıklama yanlış olmuş olur. Bitki hücresi olmuş olsaydı doğru diyebilirdik ama hayvan hücresi için yanlıştır. Üçüncü zaman aralığında hücre normalin altında su içerdiği için büzülmüş, plazmoliz olmuş olabilir. Dördüncü zamanda hücre su yoğunluğunu dengelemiştir, eşitlenmiştir, mantıklı. Birinci zamanda hücre protein sentezlediği için sentez sırasında su oluşacağından dolayı, e, hücredeki su miktarı artmış olabilir. Bu da mantıklı ama hayvan hücresinde nişasta sindirimi olmayacağı için B şıkkı yanlış olmuş olur.
Dördüncü soruda difüzyona ait olmayan açıklama sorulmuş. Canlı hücrelerde gerçekleşir, gerçekleşebilir. Moleküller kendi enerjisiyle yer değiştirirler. Difüzyonda kendiliğinden çoktan hızlı hareket ederler. Doğrudur. Sıcaklık artınca difüzyon hızlanır. Moleküllerin hareketi enerjisi artacağından dolayı. Ortamlar arasındaki yoğunluk farkı ile ters orantılıdır denilmiş. Yoğunluk farkı arttıkça difüzyon artacağı için ters değil doğru orantılıdır. Dolayısıyla bu açıklama yanlış olmuş olur. Moleküller çok yoğundan az yoğuna doğru giderler. Difüzyonda doğrudur. Aradığımız difüzyona ait olmayan özellik D şıkkındaki özelliktir. Beşinci soruda bir Y G S sorusu verilmiş. U şeklindeki cam boruda şeker moleküllerine geçirgen olmayan önemli nokta bu. Ee, yarı geçirgen bir zarla bölünmüş. A B kollarının eşit hacimde fakat e, farklı derişimlerde. Yine önemli bir nokta. Çözeltiler konulmuş ve çözelti seviyesinin şekil ikideki gibi sabit hale geldiği gözlemlenmiş. Bu durumla ilgili bizden hangi açıklama doğrudur diye istenmekte. Son durumda A koluna saf su ilave edildiğinde bu koldaki çözeltinin seviyesinin yükselerek B kolundaki seviyeye geçmesi beklenir denilmiş. Hayır, A koluna su eklediğimizde A kolundan B koluna doğru su geçişi olacağından dolayı A kolundaki su seviyesi yükselmez. E, aksine daha da biraz daha aşağı inerek denge halini oluşturur. Dolayısıyla yükselmesi beklenir açıklaması A kolu için yanlış olur. Başlangıç ve son durumlar karşılaştırıldığında A kolundaki çözeltinin derişimi artmış. Çünkü A kolundan B koluna doğru başlangıç itibariyle düşündüğümüzde su geçişi olmuştur. Bu da A kolunun su açısından azalması sebebiyle daha da yoğunlaşmasına, B koluna su geçtiği için de buradaki derişimin azalmasına neden olmuştur. Doğru. Başlangıç durumunda B koluna konulan çözeltinin şeker derişimi A koluna konulan çözeltinin şeker derişiminden daha yüksek olduğu için e, A kolundan B koluna doğru su geçişi söz konusudur. Çünkü B kolu daha yoğundur A koluna oranla şeker açısından. Bu da su almasına neden olmuştur. Bu açıklama da doğrudur. Buna göre doğru olan iki ve üç D şıkkı olur. Turgor durumuna geçmiş bir bitki hücresi için değerlendirilmesi istenmiş. Doğru olan açıklama sorulmuş. Turgor durumunda hücre su almıştır. Su aldığı için içeride koful öz suyunun artması beklenir. Ozmotik basınç turgor basıncına ters olduğu için turgor olduğuna göre hücre şişmiş demektir. Turgor basıncı artmıştır. Ozmotik basıncı azalmıştır. Bu açıklama da doğrudur. Hücre zarı ile çeper arasında boşluk artmamış, aksine azalmıştır. Hücre şiştiği için zarı ittirdiğinden dolayı zar duvara yapışmıştır. Dolayısıyla da boşluk artmış değil, aksine azalmıştır. Yanlış olur. Bu durumda doğru açıklama C şıkkıdır.
Yedinci soruda turgor basıncı ozmotik basınç arasındaki ilişki grafiği özetlenmiş. Grafikle ilgili doğru olan açıklama istenmiştir. Hücre su aldıkça emme kuvveti azalır denilmiş. Baktığımızda e, hücre su aldıkça ozmotik basıncı azalacaktır. Ozmotik basıncının azalmasına bağlı olarak emme kuvveti de azalacaktır. Doğrudur. Turgor basıncı ve ozmotik basınç eşit olduğunda emme kuvveti sıfır olur. Mantıklı, iki kuvvet birbirine eşit olduğunda fark sıfıra eşitleneceğinden dolayı e, emme kuvveti sıfır olmuş olur. Turgor ve ozmotik basınç hiçbir zaman eşit olmaz değil. Grafikte ikisinin e, eşitlendiği nokta, birbirine eşit olduğu noktada zaten biraz önce de söyledik, emme kuvveti eşittir sıfırda olmuş olur dedik. Dolayısıyla bu yanlış olmuş olur. Bu durumda doğru olan açıklama B şıkkındaki bir ve ikidir. Sekizinci soruda organ nakillerinde organın uygun koşullarda taşınması ve bozulmaması çok önemlidir. E tabii bir yapının bozulmaması için de e, kendisiyle eşdeğer yoğunluğa sahip bir ortamda taşınması idealdir. Saf su şişmesine neden olur. Hipertonik e, çözeltide su kaybeder. Hipotonikte e, bu kez su alır. Hipertonikte yine su kaybeder. Ama izotonik çözelti için değerlendirdiğimizde denge halinde kalacağından dolayı en ideal olan e, nakil yöntemi e, izotonik çözelti içerisinde, yani kendisiyle aynı yoğunlukta çözelti içerisinde taşımaktır. Doğru cevap E şıkkıdır.